Vahşi Robot, Roz adlı bir robotun, bir gemi kazasından sonra ıssız, ücra bir adaya vuran hikayesini anlatıyor. Depo işleri için yaratılan Roz'un bu vahşi adada uyanması, amacıyla büyük bir zıtlık oluşturuyor. Kafası karışık ve şaşkın bir halde, kendini meraklı ve bazen de düşmanca davranan vahşi yaşamla çevrili buluyor. Başlangıçta, Roz önceden programlanmış talimatlarına güveniyor. Ancak bunlar doğanın karmaşıklığını anlamak için yetersiz kalıyor. Robotik mantığı, doğal dünyanın tahmin edilemez ritmiyle çatışıyor ve bu da komik aksiliklere ve neredeyse felaketlere yol açıyor. Ancak, doğuştan gelen programlaması onu öğrenmeye ve uyum sağlamaya itiyor ve olağanüstü dönüşümü için zemin hazırlıyor. Roz'un yolculuğu, uyum sağlama gücünün bir kanıtı haline geliyor. Başlangıçta tekrarlayan depo görevleri için tasarlanmış olan Roz'un programlaması, şaşırtıcı derecede uyumlu olduğunu kanıtlıyor. Adanın hayvanlarını sistematik olarak gözlemleyerek nasıl avlanacağını, yiyecek toplayacağını ve kendisini avcılardan koruyacağını öğrenmek için onların davranışlarını taklit ediyor. Başlangıçta bu garip metal yaratığa temkinli yaklaşan adanın sakinleri, yavaş yavaş onun varlığına alışıyorlar. Meraklı su samurları gibi bazıları, Roz'a hayran kalıyor ve ona oyuncu bir merakla yaklaşıyor. Bu etkileşimler, Roz'un doğal dünyanın sosyal dinamiklerini anlamasını şekillendiriyor. Deneme yanılma, gözlem ve taklit yoluyla Roz, mahsur kalmış bir robottan dirençli bir hayatta kalana dönüşüyor. Roz'un yolculuğundaki en dönüştürücü anlardan biri, yumurtasını yanlışlıkla yıkımdan kurtardığı Brightbill adlı bir kaz yavrusunu evlat edinmesidir. Bu beklenmedik annelik eylemi, Roz'un duygusal kapasitesinin yeni bir boyutunu ortaya çıkarıyor. Brightbill ise Roz'a derin bir amaç duygusu sağlıyor. Roz'un Brightbill ile olan ilişkisi, özellikle genç bir tilki olan Finn'le olan dostluğun da kapısını açıyor. Başlangıçta Roz'a temkinli yaklaşan Finn, onun Brightbill ile olan ilişkisinden etkileniyor ve onu yavaş yavaş ada topluluğunun bir parçası olarak kabul ediyor. Roz, Brightbill ve Finn ile olan etkileşimleri aracılığıyla aile ve arkadaşlıkla ilgili tüm duyguları deneyimliyor. Brightbill ve Finn ile kurduğu bağ, adadaki yeni hayatının temel taşı haline geliyor. Filmin animasyon tarzı, doğanın gerçekçi tasvirlerini Roz'un stilize temsiliyle sorunsuz bir şekilde harmanlayan görsel bir şölen. Adanın bitki örtüsünün ve hayvanlarının yemyeşil manzaraları, canlı renkleri ve ayrıntılı dokuları, Roz'un olağanüstü yolculuğu için büyüleyici bir fon oluşturuyor. Roz'un ifadeleri, robotik özellikleriyle sınırlı olsa da, ince hareketler ve jestlerle aktarılıyor. Animatörler, onun duygusal evriminin nüanslarını ustaca yakalayarak, izleyicinin onunla derin bir kişisel düzeyde bağlantı kurmasını sağlıyor.
Filmin görsel hikaye anlatımı, olağanüstü ses tasarımıyla daha da güçleniyor. Çarpıcı görsellerin ve etkileyici sesin birleşimi, izleyiciyi Film, ebeveynliğin dönüştürücü gücünü güzel bir şekilde sergiliyor. Başlangıçta hayatta kalmak için programlaması tarafından yönlendirilen Rose, Brightbill'e bakmakta yeni bir amaç buluyor. Brightbill'e olan sarsılmaz bağlılığı, bir ebeveynin çocuğu için ne kadar ileri gidebileceğinin güçlü bir tasviridir. Vahşi Robot, her yaştan izleyiciye hitap eden iç ısıtan anlarla dolu. Rose'un adanın yaratıklarıyla etkileşim kurmak için ilk beceriksiz girişimlerinden Brightbill'le olan hassas anlarına kadar film, bağlantının, nezaketin ve topluluk gücünün bir kutlamasıdır. Özellikle dokunaklı bir an, Rose'un yalnız kaz yavrusu için kardeşler yaratmak üzere bulunan nesneleri kullanarak Brightbill için geçici bir aile kurmasıdır. Filmin sonu hem dokunaklı hem de buruk. Brightbill büyüdükçe, sonunda kendi türüne katılmak için adadan ayrılmak zorundadır. Film, sevginin fiziksel mesafeyi aştığını ve başkalarıyla kurduğumuz bağların en büyük zorluklara bile dayanabileceğini öne sürüyor. Bu kalıcı sevgi ve bağlantı mesajı, izleyiciye umut ve iyimserlik duygusu bırakıyor. Rose'un yolculuğu, hem teknolojinin hem de insan ruhunun uyum sağlama yeteneğinin güçlü bir kanıtıdır. Adaya belirli bir amaç için programlanmış bir makine olarak geliyor. Ancak, hayatta kalma zorluklarıyla karşı karşıya kaldığında, evrim geçirir ve uyum sağlar. Başlangıçta hiç uygun görünmediği ekosistemin bir parçası haline gelir. Dönüşümü, robotların ne olabileceği konusundaki önceden tasarlanmış düşüncelerimize meydan okuyor. Onların büyüme, öğrenme ve hatta sevgi potansiyellerini gösteriyor. Rose'un mirası, sevgi, kabullenme ve topluluk gücünden biridir. Hikayesi bizi değişimi kucaklamaya, sınırlarımıza meydan okumaya ve en beklenmedik yerlerde bağlantı bulmaya ilham veriyor. Vahşi Robot, çağdaş bir hikaye olsa da, Hollywood'un altın çağının klasik temalarını ve hikaye anlatma tekniklerini yansıtıyor. Filmin anlatı örgüsü, net bir kahramanı, iyi tanımlanmış çatışması ve nihayetinde moral verici çözümüyle klasik kahramanın yolculuğunu anımsatıyor. Rose'un programlanmış bir makineden sevgi dolu bir anneye dönüşümü, izleyiciyle derin bir duygusal düzeyde bağlantı kuran, ilgi çekici bir karakter gelişimidir. Filmin aile, arkadaşlık ve aidiyet gibi temaları ele alması zamansız ve evrenseldir ve kalıcı cazibesine katkıda bulunur. Filmin müzik ve ses tasarımı kullanımı, klasik Hollywood hissini daha da güçlendiriyor. Vahşi Robot, klasik hikaye anlatma tekniklerini yeni ve yenilikçi bir önermeyle başarıyla harmanlıyor. Vahşi Robot sadece iç ısıtan bir hikayeden daha fazlası, harekete geçirici bir çağrı. Bizi teknolojiyle olan ilişkimizi yeniden düşünmeye, en cansız görünen nesnelerde bile bağlantı ve empati potansiyelini görmeye çağırıyor.
Roz'un yolculuğu, teknolojinin sadece araçlardan daha fazlası olabileceğini gösteriyor. Yaratıcılık, şefkat ve hatta sevgi kaynağı olabilir. Film ayrıca bizi doğayla olan ilişkimizi yeniden değerlendirmeye teşvik ediyor. Roz'un adayla ve sakinleriyle olan derin bağlantısı, doğal dünyamızı korumanın önemini bize hatırlatıyor. Vahşi Robot, bizi daha uyumlu, daha şefkatli ve çevremizdeki dünyayla daha bağlantılı olmaya teşvik ediyor. Vahşi Robot, her yaştan izleyiciye hitap eden zamansız bir hikaye. Sevgi, kabullenme ve aidiyet konusundaki basit ama derin mesajı, kuşak sınırlarını aşıyor ve herkese bir şeyler sunuyor. Çocuklar filmin canlı animasyonundan ve iç ısıtan hikayesinden etkilenecek, yetişkinler ise ebeveynlik, topluluk ve insanlık ile teknoloji arasındaki ilişki gibi karmaşık temaların incelikli keşfini takdir edecekler. Roz'un yolculuğu, fantastik bir dünyada geçse de, hepimizin kendi hayatımızda karşılaştığı zorlukları ve zaferleri yansıtıyor. Ailenin önemi, dostluğun gücü ve bağlantı ihtiyacı, kültürler ve nesiller arasında yankı uyandıran temalardır. Vahşi Robot, jenerik aktıktan çok sonra bile sizinle kalacak, yıllarca izleyicilere ilham vermeye ve moral vermeye devam edecek bir hikaye.